Hazır mısın Cafer?
Vallahi, vallahi bilmem ki Aydın Bey.
Ne oluyor? Heyecanlı mısın yoksa?
Felaket. Ağzım dilim kurudu. Biraz su olsaydı.
Al, iç biraz. Heyecanlanacak bir şey yok Cafer.
Hı. Sen onu bir de bana sor. Elim ayağım titriyor bak.
Korkma canım. <laughs> Kendini bana bırak. Her şeyi ben yönlendireceğim zaten. Sen sorulara cevap ver yeter.
Söylemesi kolay Aydın Bey. Biz alışık değiliz böyle şeylere sizin gibi.
Alışırsın, alışırsın. Hadi bir prova yapalım.
Hı, prova mı?
Evet. Ee, bir şeyler söyle.
Ee, aklıma bir şey gelmiyor ki. Beynim durdu.
Ya söyle bir şeyler. Ne olursa olsun. Söyle mesela. Ee Cafer nasılsın bakalım?
İyiyim. İyiyim efendim. <coughs> Sizi sormalı. Siz nasılsınız?
<laughs> Sakin ol Cafer. Telaşlanma.
Yandık Aydın Bey. Sesim de gitti heyecandan.
Hırıltılar azalmış Canan Hanım. E sigarayı bırakınca bronşlar açılmaya başladı tabii.
Türkan abla, Aydın Bey'in programı başlayacak birazdan.
Aa sahi Cafer çıkıyor bugün değil mi? <laughs> Açsana radyoyu Gül, ne bekliyorsun?
Bir sorayım dedim önce.
Aç sen aç, Canan Hanım yabancı değil. Uzanın şöyle.
Koşun koşun. Neredeyse başlıyor babanızın programı.
Saat kaç Cemil amca?
İkiye iki var.
Yetiştik mi abla? Yetiştik, koş.
Ben de dinleyeceğim. Bakalım babanız neler yumurtluyor.
Babam konuşmaya başladı mı anne?
Yok yok, başlamadı daha. Geçin çıkartın üstünüzü. Sessiz olun, hasta var.
Aydın Bey, ben yapamayacağım galiba. En iyisi rezil olmadan.
Yaparsın, yaparsın. Merak etme. Merhaba sevgili dinleyiciler. Bugünkü konuğum hayatın içinden biri. Daha doğrusu hayatın ve gecelerin içinden bir insan. Tam bir halk çocuğu. Kapıcı Cafer.
Başlamıyor muyuz kız hoca?
Başlayalım efendim. Önce bir Acem Aşiran. Arzu ederseniz.
Ay. Yok kız, bugün yenilerden söyleyelim. Hı?
Bize kendini biraz tanıt bakalım Cafer.
Bilmem ki. Nereden başlasam?
Ee, ne iş yapıyorsun?
Şey, ben aslında kapıcıyım. Sabah altıda kalkarım.
Görüyorsunuz değil mi efendim? Şu adam bile radyoya çıktı.
Servis, apartman temizliği derken öğleni bulur.
Yazık. Kapıcımız kadar olamadınız.
Çok yorucu tabii.
Bayılmıyorum efendim radyoya çıkmaya.
Önce Sabri Bey'in servisi, asansör kullanmam.
Hem siz onu Aydın Bey'e söyleyin.
Yürüyerek, merdivenlerden.
Kapıcıyı o layık görmüş programına.
Zor tabii.
Bırak şimdi kapıcıyı Aydın Bey'i kız hoca.
İnsanda bacak kalmıyor. Sepet yüklü.
Başlamıyor muyuz?
Sekiz katı yürüyerek çıkıyorsunuz.
Başlamayın efendim.
Ee, her daireye ekmeğini
Radyo dinliyoruz burada.
Ay, ay yine tuttu bunun gıcığı beni görür görmez.
ver, gazetesini ver, sütünü ver. İşte böyle.
Senin daha ilginç ikinci bir işin var Cafer.
Var efendim.
Bize onu anlat biraz. Hadi.
Ee, E, efendim ben ayıptır söylemesi geceleri pilav satarım.
İstanbul'da pilavcı çok. Ama sen bu işe farklı bir yaklaşım getirdin. Nedir o?
Ee, şey efendim, Alo, Alo Cafer pilav attı. Bazı müşterilerimizden telefonla sipariş alıyoruz.
Alo Cafer pilav hattıymış.
Evet sevgili dinleyiciler, şimdi kısa bir müzik arası.
Duydunuz mu efendim şu sahtekarı? Ağzıyla yakalandı.
Ay kız hoca, bilmediğin şey mi sanki? Sabah akşam zabıt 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 adamın burnundan getiriyorsun. Hadi hadi. Sorsam bana benden yakındın, şimdi neden uzaktasın?
Uzaktasın.
Hayal... Hadi kız hoca sen de. Hayal ku...
Maalesef onu bilmiyorum efendim.
Öğrenirsin öğrenirsin. Hadi sen de kız teyze. Hayal kurup hep inandırdın, yalanın batsın yalancısın. Kapına köleyim desen inanır mıyım?
Ayla kime söylüyor bu kadın yalancı yalancı diye?
Yalvarırken görsem seni
Şarkı o anneciğim, şarkı.
Eh,
inanır mıyım?
Çok da kötü
Yeni aşk
doğru.
söylüyor.
hayatında mutluluk dilerim.
Söyleyin efendim şuna sussun.
Dönme sakın geri, çok gülerim.
Başım şişti.
Rica ederim efendim, çalışıyoruz.
Ah, sorsan bana benden yakındın, şimdi neden uzaktasın? Hayal kurup hep inandırdın, yalanın batsın yalancısın.
Tiz seslere dikkat Şengül Hanım. Yalancısın.
Sence bu başarının sırrı ne Cafer? Sizin pilavınız daha mı iyi?
Pilav pilavdır Aydın Bey. Fark etmez. Biz güler yüzden kazanıyoruz. E, yani müşteriye saygıda kusur etmeyiz. Nohuta tavuğa da acımayız. Her şeyi bol kepçe koyarız.
Bir de ortağın var yanında.
Var efendim. Adem. Ha? E, ona bir selam gönderebilir miyim buradan müsaadenizle?
Gönder tabii.
Ne haber penguen? Neredesin? Dinliyor musun beni? Uuu! <laughs>
İstersen biraz da özel hayatından konuşalım Cafer.
Özel hayatım mı?
Mesela evli misin? Çocukların var mı?
Ay, aşk olsun Aydın Bey. Bilmiyor musun bunları? <laughs>
Ya ben biliyorum da dinleyicilerimiz bilmiyor.
Ha öyle ya. Evliyim efendim. Allah bağışlarsa iki de kızımız var. Birinin adı Yeşim, birininki Banu.
Duydun mu anne?
Okutacaksın tabii kızlarını.
Bizi de söyledi baba.
Okutacağım tabii efendim.
Banu da dedi anne, duydun mu?
Okutmadan olur mu? Kapıcı mı olsunlar bizim gibi okumayıp da?
Duydum kızım, duydum. Aferin Cafer'e. Biraz heyecanlı ama çok güzel konuşuyor.
Peki ne olmalarını istiyorsun kızlarının?
Doktor olacak kızlarımız inşallah. Eşim Gülsüm de sağ olsun çok fedakar bir annedir. Kızlarımızı iyi yetiştirmek için elimizden geleni yapıyoruz ikimiz de.
Hayat mücadele demek, öyle değil mi Cafer?
Öyle Aydın Bey. Devamlı mücadele. Çocukların okulu, kursu, kitapları.
Başka türlü nasıl okutacaksın ki çocuğu?
Aa, bu bizim Cafer Efendi değil mi abla?
Bizim Cafer Efendi Ayşe, Aydın Bey'in programına konuk oluyor.
İngilizce ders aldırsan saati on milyondan aşağı ders yok. Özel okula yazdıramazsın.
Sahi mi abla?
E, etin kilosu beş milyon.
Neler söyledi?
Yarım kilo kıymayı ayda bir alabiliyoruz.
Daha bitmedi Ayşeciğim. Dinleyelim sonra anlatırım ben sana neler konuştuklarını.
Tencere nasıl kaynıyor biliyorsunuz.
Gündüz kapıcılık, gece pilavcılık, ikisi bir arada zor olmuyor mu Cafer?
Olmaz mı Aydın Bey? Canımız çıkıyor vallahi. Yazı var, kışı var. Yağmur kar tepemizde. Bazen pilav bitmez, donarız sabaha kadar. Yani kazandığımız da öyle çok fazla bir şey değil efendim. Ne yapacaksın? Çocuklarımız için çalışıyoruz. Bizim çektiklerimizi onlar çekmesin. Okuyup kurtarsınlar kendilerini.
Ne oldu Ayşe? Ağlıyor musun yoksa?
İçime dokundu Cafer Efendi'nin söyledikleri abla. Yazık değil mi adamcağıza? Pilavcılık yapıyor diye aşağıdaki de yapmadığını bırakmıyor.
Cafer'i biraz olsun tanıyabildik herhalde sevgili dinleyiciler. Umarım bundan sonra e, simit alırken, arabanızı yıkatırken e, ya da ne bileyim çakmağınıza gaz doldururken karşılaştığınız o sıradan görünüşlü insanların da hepimiz gibi zengin iş dünyaları, umutları ve hayalleri olduğunu unutmazsınız. Şimdi bir müzik arası veriyoruz.
Aydıncığım döktürüyor değil mi İbrikçi? İlginç bir bakış açısı doğrusu. Özgün bir yaklaşım.
Bence de Cenap abi. Aydın yavaş yavaş filozof oluyor. Hatta şairleşiyor da diyebiliriz.
Beni kulağına dinle İbrikçi, gözünü pantolonundan ayırma. Pot yaparsa giymem, haberin olsun.
Dikkat ediyorum Cenap abi. Hem beğenmiyorsan kendin yap.
Yo, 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 öyle demek istemedim. Bu işlerde ben senin eline su dökemem.
Öyle ya, biz anamızdan ütücü doğduk zaten.
Kimse anasından herhangi bir şey olarak doğmaz. Cafer kapıcı ya da pilavcı olarak mı doğdu? Sen ressam olarak mı doğdun? Ben bile doğduğumda sıradan bir bebektim.
Sahi mi abi? Alçak gönüllülüğün gözlerimi yaşartıyor.
Ama öyle İbrikçi. Şairliğim yavaş yavaş gelişti. Radyo programcılığı da öyle. Sonradan yavaş yavaş.
Yavaş yavaş gelişmiş olabilir Cenap abi. Ama dikkat et, pat diye gitmesin elinden. Zaten iki haftadır grip yüzünden yapamıyordun programı.
Ne demek istiyorsun yani? Aydıncığım benim yerime göz mü dikti sence?
Sırf o değil abi. Cafer de ne güzel konuştu, duymadın mı?
Yani rakipler çoğalıyor diyorsun.
Çığ gibi abi. Bir de bakmışsın radyonun patronu senin programını Cafer'e vermiş.
Daha neler söyleme böyle şeyler. Aa, sen pantolonunu ütüle.
Pantolon senin abi.
Ee, pardon. Benim pantolonum yani.